Moment we've been waiting for.
FOMO mu hissediyorsun?
No big deal.
This is
Is she serious right now?
Tüm duyguları Disney Plus'ta hissedin. Ters Yüz 2 şimdi Disney Plus'ta.
Bu indirimler hikaye çok.
İlk kitap alışverişinizde 50 lira indirim Amazon'da.
Ne yapıyorsunuz? Bugün yine kendimden kaçacağım. Çünkü geçenki videoya 5000 like atmışsınız. Evet, başladım. Kayzer orada. İlber Ortaylı. Hayır dur. Bir yere geldik. Map değişti, haberiniz olsun arkadaşlar. Bakalım, uzun bir koridordayız. Kilitli. Buraya kart gibi bir şey lazım sanırım. Arayalım.
Cahil.
Hayır! İlber Ortaylı. Hocam, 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 hocam. Cahil değilim. Cahil. Kayzer geldi. Çık şuradan, çık şuradan, çık şuradan. Çık şuradan. Aa!
Cahil.
Güvenli değil, hiçbir yer güvenli değil. İlber Ortaylı geliyor. Çık çık, ne olur çık, ne olur. Çık ne olur çık, ne olur çık. Hayır, hayır. Tamam. Biz oyunu en son buradan bitirmiştik ama oyunun bitişi de değişti. Map de değiştiği için. En son buradan gittik diye hatırlıyorum. Burası değil. Kayzer geliyor ya, gelme dur.
İlber hocam, şu NPC'yi bir yakalar mısınız?
Cahil.
Hayır. Aha, gir şuraya. Tamam, temiz. Gizlenelim Kayzer ve İlber Ortaylı'dan. Burada en son beni öldürmüşlerdi. Bir sesler geliyor. Hayır, buldu. Sultanım dur. Kayzer!
Sultanım yakalıyorum.
Dur, atlatacağım ikinizi de. Gel sen böyle hop hop hop. Hayır. Aşırı zor bu bölüm. Bu bölüm oyundan kaçamayacağız. Celal Şengör geliyor. Dur. Şuradan şuradan yardır. Yardır yardır. Buranın kapısını aç.
Cahil.
Aşırı zor. Abdülhamit dur. Şu kapıyı aç. Şu kapıyı aç. Hemen. Burası da mı açılmıyor? Buradan yürüyelim. En son Kayzer buradaydı. Umarım burada değildir şu an. Aha bir yer. Parkur mu yapacağım? Dur yürü şuradan. Bilmediğim yerler. Burası neresi bilmiyorum. Kimse gelmeden. Kimse gelmeden yardır. Kimse yok. Kimse yok be. Araba. Araba değil mi bu? Biz duyan yok. Ya yine Abdülhamit. Yine Abdülhamit. Aha burası. Burası buradan. Buradan böyle geliyorsun. Buradan böyle geliyorsun. Buradan dümdüz gidiyorsun. Hayır! Oğlum çok zor.
Hadi. Hayır, yine geliyor, yine geliyor. Yine geliyor. Şunları aç, aktif et şunlardan. Kayzer. Gelebiliyor mu buraya? Geliyor. Buradan. Burada tuzağa düşürmem lazım. Dur. Bir gelsin içeriye. Gel. Abdülhamit. Buraya gelir misin? Gelmedi. Gitti.
Sultanımla seni trollüyoruz.
Kayzer. Hangi birinizden kaçacağım? Hangi birinizden kaçacağım? Kayzer'e burada bir fake atıp atlatacağım. Şimdi Kayzer tamam. Bir tane daha Kayzer. Buna da fake at. Buna da fake at. Çabuk çabuk çabuk. Hepsi orada. Hepsi orada. Buraya çıkmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Buraya saklanalım. Buraya saklanalım.
NPC saklandığın yere bak.
Geliyor Kayzer geliyor. Abdülhamit. Şu an çoğu Celal Şengör tamam. Buradan atlatırım Celal Şengör'ü. Gel. Böyle böyle atlatırım Celal Şengör'ü. Dur hocam hocam. Dur şimdi onlara fake atma zamanı arkadaşlar. Çok hızlı, zamanı çok iyi kullanmalıyız. 1 2 3 4 4. Hadi hadi. Şimdi plan şu. Şunu aktifleştir. Aşağıya indir. Şuradan bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Aha telefon. Telefon hocam, telefon görüşmesi yapacağım. Buraya getirmem lazım şimdi. Hepsi buraya gelmeli. Oo. Tamam tamam. Burada Celal Şengör vardı boss olarak. Burayı atlatalım. Seri. Buradan dümdüz gidiyorsun. Buradan dümdüz gidiyorsun, buraya giriyorsun. Buraya girince buradan sağa sapıyorsun. Tamam. Tamam, böyle böyle dümdüz git. Dümdüz git. Önümü görmüyorum. Fener aç. Dümdüz git. Aha. Bilmediğimiz yerlere geldik. Hocam size fake atabilir miyim? Celal hocam. Aha tamam. Tamam. Fake attık. Fake attık. Kaç. Kaç. Celal Şengör'den kaç. Nasıl yapacağız hocam onu be? Dur. Aha bir kapı. Bir kapı. Hayır. Hayır. Kayzer dur. Çık hocam. Çık. Çık çık çık. Ne olur çık. Ne olur çık. Ne olur çık hadi. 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 Başarıyoruz. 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 Gir buraya. Kapat kapıyı. Kapat karantinaya. Karantinaya. Kapat. Neredeler? Aha aşağıda kaç kişisiniz? Ne yapıyorsunuz?
Cahil.
İlber Ortaylı geliyor. Hocam, hocam gelmeyin. İlber hocam. Gelemiyor. Kapıda bekliyorlar. Bak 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 kaç kişi. Abdülhamit bakıyor. Bir yere geldim. Adam ölmüş. Kim öldürdü lan bunu? Neyse ben ölürüm şimdi. Hem hızlı gideyim. O adamı düşünemeyeceğim. Aa yukarıya çıkış var. Yukarıdan da buraya iniş var. Tamam gidelim. Güzel, kimse gelmiyor. Kapkaranlık bir yer var. Bir şey yokmuş. Celal hocam. Yukarı çık. Aç yukarı, aç aç aç. Aç, neyle aç?
Ya ikisi birlik olmuşlar bir de. Evet, bir backrooms'a daha geldim şu an. Yürü buradan yavaş yavaş, sakin sakin. Kimse yok. Şu an için kimse yok. Yardır, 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 yardır. Burası neresi? Yine bir backrooms'tayız ama şu an değişik bir map. Yine kimse yok. Yardır. Kimse yok lan harbiden. Buradan aşağıya iniş mi var? Buradan aşağıya iniş var, evet. O geçişleri sağlayan bölümü bulmam lazım. Beni bitişteki yere götürmeli hemen. Tamam, burası var. Hamama mı geldik? Bura nere? Suyun altına daldım. Ses yapma sakın. Buraya da buradan iniş var. Aşağıya atlayayım mı? Kimse de gelmiyor. Atlayalım, aşağıda ne var? Nereye düştüm? Nereye düştüm? Bir yere attı beni. Bizim klasik map'e geldim tekrardan. Gelen giden var mı? Yok. İlber Ortaylı arkamda. Yardır. İlber Hoca'ya bir fake atıp şuradan kapıya doğru yardıracağım. İlber Hocam buyurun.
Cahil.
Hocam cahil değilim hocam.
Cahil, cahil, cahil.
Cahil değilim hocam. Yeni yollar bulmam lazım. Buradan dümdüz gidersek ne oluyor? Onu bir bakalım. Dümdüz. Arkamda da kesin İlber Ortaylı falan vardır. Dümdüz git. Celal Şengör varmış. Dümdüz bir git bakayım. Böyle bir yere geliyoruz. Buradan yine dümdüz git bakayım bir. Böyle bir yere geliyoruz. Hayır. Kaçamıyorum ya. Hiçbir şekilde kaçamıyorum. Oyunun bitiş yeri nereye gidiyor onu da bilmiyorum. Her yerimden İlber Ortaylı fışkırıyor. Celal Şengör fışkırıyor. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu sefer yine buradan düz gidelim. Map'i çözmem lazım. Buraya giremiyorum. Düz gidiyoruz. Kayzer geldi. Kayzer var ya çok hızlı. Kayzer yakalar beni. Kayzer çok hızlı geliyor. Güzel. Güzel. Bir fake at, burada Kayzer'e geçeriz. Şurada saklandı.
Bekle sen bekle.
Buradayım. Pişt. Plan yapmışlar. Açık bir yere gidiyoruz. Tam buraya. Abdülhamit, Abdülhamit. Burası neresi ve ben nereye geldim? Bunun üstüne çık. Abdülhamit. Hop. Hadi bakayım dur. İlber Ortaylı. Buradan yardır. Tamam, çok güzel be. Çok güzel be. Çok güzel. Şöyle geri git. Aynen böyle. İnşallah doğru yerlere gidiyorumdur.